Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle Minecraft Survival altıncı bölümdeyiz. altıncı bölüme kadar sürükledik arkadaşlar. Şimdi biraz maden yapacağız. İlk ee, şey yapmıştık. Tarlamızı ve evin çatısını yapmıştık. Gördüğünüz gibi tarlamız. Şöyle hemen bir uyuyalım hemencik. Şöyle hemencik şöyle de yapalım. Dur bir saniye, olmadı. Hop, tamam. Uyuduğumuzda artık şöyle hemen. Bu arada arkadaşlar e, videoma like, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü e, sizin like'larınız bizi mutlu ediyor. Yani sizin like'ınızı görünce hemen mutlu oluyoruz. Şöyle hemen yiyelim. <laughs> Bu arada arkadaşlar burnumu çekersem özür dilerim, değişik bir ses çıkıyor. E, hastayım biraz. O yüzden şuraya chest odası yaptım. Onu demiştim zaten şey bölümümüzde. Şöyle bir inelim. Ahmet'in yaptığı madenden. Bu sefer kaybolmayacak gibi ineceğiz arkadaşlar. Hemen maden yapacağız yani. Hop şöyle inelim. Şu şurayı kazacağım arkadaşlar. Şöyle kazalım. İnelim. Yok, bir saniye. Şöyle yapalım. Torç yok ki yanımda. Şunu alalım. Kazalım. Çarpalım. Şöyle koyalım bir. Bir saniye. Hemen edelim. Nerede kazalım? Bir şey var. Şuraya gidelim. Bakın. Şey bulduk arkadaşlar herhalde. Evet. Gördüğünüz gibi. Şey bulduk. Neyse burayı geçelim. Kapatalım da zombi falan şey var mı? Şöyle. Oo. Evet arkadaşlar bakın. Burada şeyler var. Burada lav var. Şunları kazalım bir. Şöyle. Daha bir şeyler var mı? Aşağıya bakalım. Allah Allah, yok herhalde. Şöyle bir şey yapalım. Sağ.
Böyle kazalım. Evet, bayağı demir çıktı. Şöyle yapsak. Oha oğlum bu ne? Ne demir çıkıyor. Arkadaşlar bayağı bir demir bulduk. Yani ee, şey demirin acısını çıkartacak kadar demir yok. Tabii ki. Ee, hop ne oluyor? Koyalım. Tekrar şöyle on iki tane demir. Hiç uğraşmadan şöyle yukarı çıkalım arkadaşlar ki yanarsak, yanıp ölürsek kötü olur bizim için. Yani ölmezsek garanti demirler bizde. Ölürseniz tabii ki demirleri kaybedebilirsiniz. Şöyle. Hop. Arkadaşlar. <clears throat> Ee, hemen şöyle inelim. Ee, şu kapımızı hemen açalım arkadaşlar. Ee, şöyle hop. Şimdi biz ne yapacaktık? Demir bulmuştuk. Az önce şunları alalım. Demiri kaldıralım. Demirleri ısıtalım ki kova yapalım arkadaşlar. Ee, kovayla suyu birleştirirsek ee, demirimiz de var. Herhalde e, yedinci bölüme Nether'a gidebiliriz arkadaşlar. Ee, öyle söyleyeyim. Demirleri alalım. Kova yaparız. Demirleri alıp kova yapacağız. Ee, kova ile de lavla suyu karıştıracağız. Arkadaşlar şöyle üç tane. Şimdi yalnız bizim dur. Böyle makas oluyordu, böyle kova oluyordu. Yalnız bizim şeyimiz yok. Neydi onun adı? Ee, kazmamız yok. Yani kazma. Neyse arkadaşlar onu bir şekilde hallederiz inşallah. Yani bir şey olmaz. Lavın e, ben diamond kazma pickaxe neyse işte. E, lazım. Neyse ben onu e, lavın kenarını iyice bir araştıralım. Bir diamond falan bulursak arkadaşlar yaşarız yani. Yaşadık yani. Üç tane diamond bulsak yeter zaten pickaxe için. <clears throat> Ee, şöyle gidelim. Şöyle.
Buraları da iyi ışıklandırmış yapıyorum da. Neyse şöyle hemen inelim. Hop. Oo, değişik değişik. <laughs> Minecraft'ın sesleri geliyor arkadaşlar. Yavaştan yavaştan şimdi şöyle bir baba şimdi geri atalım kitap diye. Şöyle yapsak. Evet, şimdi hop aldım. Bir araştıralım arkadaşlar. Diamond var mı? <laughs> İyice bakıyorum diamond var mı? Nereye geldik ya? Arkadaşlar şu an değişik bir yere geldik. Yani böyle yerine lava düşeyim de. Bakın şöyle. Şu an değişik bir yere geldik. Buranın adını biliyorsanız yorum olarak yazın arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? <clears throat> Yani resmen böyle bir şey olabilir mi? Şöyle kazıyorum. Böyle. Allah. Neyse gidelim aşağı. Neredeydi bizim evimiz? Şuradaydı. Kızıl taş sandım şuraya. Şöyle bir bakmalım. <clears throat> Şöyle şöyle gidelim. Artık yeter bu kadar topladığımız şeyler. Şöyle. Hatta şurayı da kapatalım da. Canavar falan gelmesin. Başımız ağrımasın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, e, ben video sonunda biraz bakarım. Bir şeyler bulabilirsem bulurum yani. Ee, şöyle evimize çıkalım. Demirlerimize bir şeyler yaparız. <laughs> Şimdi bir demir kazma yapalım. Şöyle çık çık çık.
Şöyle gidelim hemen. Ya taşlarımızı şuraya koyuyoruz. Şöyle. Şöyle koyalım. Ee, ondan sonra şöyle gidelim. Tarlamız da küçük bir tarla. Onu da büyütürüz sonra. Fazla tarlamız küçük bir tarla, büyütürüz sonra. Şimdi şunları da alalım. Önce bir demir kazma yapalım arkadaşlar. Bir diamond bulduğumuzda lazım olacak tek şey demir kazma. Bunu kullanmayacağım. Bir tane de demir kılıç. Şöyle. Ee, bir tane de ne yapabiliriz? Şöyle ayakkabı yapalım ya. Hadi madem kadar şeyiz. Bir tane ayakkabı iyidir. Ee, şunu şöyle koyalım. Lavı buraya koyalım. Onu daha sonra suyla karıştıracağız. Neyse arkadaşlar, videomuzu bitirelim böyle. Ee, başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.